Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere almış olduğum bir üründen bahsedeceğim. Kargo dün gelmişti. Bugün açmak kısmet olacak inşallah. Telefon ve kamera tutucu diye geçiyor. Evet, hemen açalım ve gösterelim nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar bunun boyu bir yetmiş. bir yetmiş santim. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel bir şeye benziyor. Umarım. Şöyle göstereyim. Şurada içinden bir şu şekilde aparatı çıktı. Şöyle sağlam bir şeye benziyor arkadaşlar. Göstereyim. Yani bacakları hafif değil. Tabii ben açabilirsem size göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Büyük dediğim gibi bir yetmiş santim boyu var. E, çekim, e, çekimleri daha rahat yapabilmek için bunu aldım. Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden iki adet bu şekilde gördüğünüz gibi aparat çıktı. Ee, şimdi ben bunu buna takacağım. Şunu göstereyim. Bu telefon tutucu arkadaşlar. Bu da e, kamera tutucu. E, bu gördüğünüz gibi dönebiliyor üç yüz altmış derece. Şimdi gelin takmaya çalışalım.
Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde taktım. Şu telefon tutucu. Şimdi bunu takmadan önce şurayı göstermek istiyorum. Ee, demiştim size e, videonun ilk başında bu bir yetmiş santim boyunda. Bu bu şekilde e, uzayacak. Mesela gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar böyle uzattıktan sonra mesela şuradan e, kapattığınız zaman, şöyle kapattığınız zaman bakın bu bu şekilde durabiliyor. E, yani bunun boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu buna takmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde e, burada bakın takılacak yeri var. Bunu buraya takacağım. Bakın takıyorum. Evet, taktıktan sonra şuraya da şöyle mesela sabitleyebilirim. Pardon, ters tarafa çevirmişim. Şu şekilde çevireceğim. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takmış olduğum telefon tutucu bu şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Şu şekilde arkadaşlar boyunu da bu şekilde bakın e, uzatabiliriz demiştik. Burada da şu şekilde bunu da çevirdiğim zaman bu da duracak arkadaşlar. Evet. E, ben biraz tereddüt ederek almıştım bunu. A, aslında çok güzelmiş. E, şuralar çok sağlam arkadaşlar. Hani plastik e, değil. Gayet ağır bir tarafı var. Şöyle göstereyim. E, bence kullanışlı bir ürün. Tavsiye edebilirim. E, ben de yeni aldım. İlk defa kullanacağım. Ama görüntüsü e, bence muhteşem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boyu ben bir yetmiş diye almıştım. Ee, ama gördüğünüz gibi iki metreden fazla gibi duruyor. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Telefonu da taktım gördüğünüz gibi. Ee, ve taşıması da kolay. Ee, başka bir yerden başka bir yere giderken kolayca taşıyabileceğiniz bir ürün. Ama dediğim gibi hafif değil. Ee, gayet hani ağırlığı var. Ee, ben çok beğendim arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Ee, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.